Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle verimli geçeceğini düşündüğüm bir gün olduğu için vloglamak istedim. Bugün günlerden Perşembe, haftanın son günü aslında. Yani hafta içinin son günü. Çünkü yarın okul yok yirmi üç Nisan olduğu için. Ve o yüzden büyük ihtimalle de o yüzden çok motiveyim, çok pozitif kalktım. Saat sekiz buçuğa yakın. Ben normalde online derslerden on dakika önce falan erken kalkardım. Ama şimdi dedim ki kendime bir yarım saat kırk dakika bırakayım. O yüzden biraz erken kalktım. Dinç uyandım, neden bilmiyorum. Bu da güzel bir şey. Pozitifim bugün. O yüzden e, daha da dinçleşmek için önce biraz kalkacağım. Yüzümü falan yıkarım. Daha sonra da hazır vaktim varken biraz kitap okuyacağım. Çünkü amacım bugünü verimli geçirmek. Eğer gelip yatakta Instagram'da takılırsam çok da verimli olmaz diye düşünüyorum. O yüzden böyle güzel bir sabah geçirmeyi planlıyorum. Umarım başarırım diyorum ve hemen çok da vakit kaybetmeden dokuza yaklaşıyor ve benim online derslere girmem lazım. Her sabah online derslerimiz Fransızca ile başlıyor. O yüzden doğal olarak yine Fransızca dersine gireceğim. Bence güzel bir gün oluyor. Neden bilmiyorum. Bugün aşırı enerjiyim. Ve öyle yani. Çok da konuşacak bir şeyim yok bu konu hakkında. Hemen derse girmem lazım. Dersimden çıktım. Şimdi elli dakikalık bir aram var. Ve dünden kalma bir resim ödevim vardı. Bir kısmını yapmıştım. Kendi otoportremizi çizmemiz gerekiyordu. Yüzümü çizdim. Yani bana çok benzemese de bir şeyler yaptım. Şimdi saçlarını yapmam gerekiyor. Hatta geldiğim noktayı size de göstereyim şöyle. Şimdi İlayda'sına benzememiş yorumlarınıza katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Ama bir, bu ilk portre denemem. O yüzden benden amatör bir şey beklenmeli hoca tarafından. İki, hoca benim nasıl göründüğümü bilmiyor. Hiçbir şekilde yüz yüze görüşmedik. O yüzden bence sıkıntı çıkmaz. Yani düzgün bir insana benzediği sürece, bir böyle gence benzediği sürece bence gayet kabul edilebilir bir ödev olacak. O yüzden e, devam ediyorum. Yani tekrar baştan başlamadım çizmeye. Bana benzemese dahi. Yani genel olarak o şekilde. Şimdi saçlarını ekleyeceğim. Hazır elli dakika boş vakit bulmuşken onu halledeyim dedim.
Evet, resmi bitirdim. Ortaya şöyle bir şey çıktı. Yani bana pek benzemiyor sanki. Şöyle bir bakın. Yani bana pek benzemiyor olabilir ama dediğim gibi öğretmen beni daha önce hiç görmedi. O yüzden çok da sıkıntı çıkacağını <laughs> düşünmüyorum. Ve hani uzun zamandır bu kadar güzel bir resim çizmemiştim. Büyük ihtimalle eğer resimle ilgileniyorsanız size çok kötü geliyordur ama benim için gerçekten çok güzel bir resim. O yüzden ben memnunum açıkçası. Bu videoda resim çizemiyorum diye ağlamayacağım. Şimdi zaten aram bitmek üzere. Bir on dakika falan kaldı. Öyle bir takılırım kendi kendime. Sonra üç tane daha dersim var. üç ders sonrasında bitiyor her şey. Sonra da bakarız. Şimdi bütün online derslerim bitti. Aslında çok da ders yapmadım. Çünkü bir dersimiz bilgi yarışmasına gitti. Bir dersimiz bedendi, zaten boştu. Son dersimiz de yirmi üç Nisan törenine gitti. O yüzden yani öğleden sonrası biraz rahat geçti benim için. Derslerden sonra bir yarım saat kadar dinlendim. Şimdi tekrar derse başlıyorum. Şöyle ki sınavlar olmayacak büyük ihtimalle. Hani tam ne olur bilmiyoruz ama üç Mayıs'ta pek yapılmayacak gibi duruyor vaka sayılarından dolayı. Ama ben yine de edebiyat konularını unutmak istemiyorum. Bu yüzden bir yazım kurallarına çalışayım dedim. Zaten konularını biliyorum ama yazım kuralları her zaman işimize yarayacak bir şey. O yüzden unutmamak için biraz test çözeyim dedim. Ama elimdeki test kitaplarında hiçbir soru kalmamış o konularla ilgili. O yüzden online çözeceğim.
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the
Evet, edebiyattan biraz çözdüm. E, gayet iyi çıktı aslında sonuçlarım ama size biraz çözdüğüm siteden bahsetmek istiyorum. Çünkü benim hem geçen sene çok kullandığım hem de bu sene bile hala kaynaklarına yararlandığım bir site. Biliyorsunuz ben kaynak bulmakta bu sene biraz zorlanıyorum hazırlık sınıfında olduğum için. Ama içindeki sekizinci sınıf ve dokuzuncu sınıf kaynaklarını kullanıyorum ben de. Bahsettiğim bu site Testkolik sitesi. Şu şekilde bir sayfa. Kayıt olmak tamamen ücretsiz ve bunun dışında çok güzel de avantajları var aslında. İçinde bir sürü soru ve etkinlik var. Sorulara mesela buradan istediğiniz konu hakkında ulaşabiliyorsunuz. Ve mesela sekizinci sınıftan çözmek istiyorsanız girip buradan çözebiliyorsunuz.
İçinde her konudan, her soru tipinde sorular olduğu için hem bir sürü soru görmüş oluyorsunuz hem de kendi akranlarınızla tatlı bir rekabet içinde olmuş oluyorsunuz. Bu da güzel bir özelliği. Bunun dışında çözdüğünüz sorulardan puan kazanabiliyorsunuz. Burada puan sistemi var. Belli kriterlere göre, şurada gördüğünüz kriterlere göre puanlar kazanıyorsunuz ve kazandığınız bu puanları da Testkolik'in kendi mağazasında harcayarak ücretsiz test kitapları alabiliyorsunuz. Bu da benim çok hoşuma giden bir özelliğiydi. Geçen sene de bol bol kullanıyordum. Hem birçok soru görmüş oluyorsunuz, hem içindeki denemelerle Türkiye'deki sıralamanızı görebiliyorsunuz, hem de içindeki birçok şey size puan kazandırdığı için, yaptığınız güzel şeyler size puan kazandırdığı için bu şekilde test kitaplarını ücretsiz bir şekilde puanlarınızı alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir avantajı bence. Bir de içinde oyunlar var. Oyunlar ve yarışmalar. Yarışmalar sanal olarak düzenleniyor. Bu şekilde e, eğlenerek de puan kazanabiliyorsunuz ve puanlarınızı yine aynı şekilde harcayabiliyorsunuz. Yani çok benim hoşuma giden bir platform olmuştu. Çok da faydasını gördüm. Bir tane proje ödevim var. Teslim tarihi yirmi dokuz Nisan. Bugün günlerden yirmi iki Nisan. Yani tam bir haftası var. Konusu fizikten ya da dersi fizikten, konusunu daha seçmedim. Ona başlamam lazım. Dedim ki artık başlayayım yani. Son ana bırakamam bunu. Çünkü Word dosyasında istiyorlar ve on beş ya da yirmi sayfa arasında istiyorlar. on beş yirmi sayfa arasında konuşamadım. Ee, o yüzden biraz <laughs> son ana bırakmışım gibi oldu yine. Ona biraz ağırlık vereceğim şimdi. Önce bir konuyu seçeyim ama, değil mi? Konuyu seçmeden olmaz. Ee, nerede bulabilirim? Herhalde sınıf grubuna atılmıştır konular. Konuları bulamıyorum. Yani önce konuları bulmam lazım derse başlamak için. Bu şekilde. Zaten çok, yani sizin pek bir işinize yaramayacak, göstermeme gerek yok. Le changement climatique, yani iklim değişikliği konusunu yapabilirim bence. Çünkü ortaokul hayatım boyunca her sene en az bir kere bize bu konu hakkında bir metin yazdırdılar. Birçok metin okuttular. O yüzden bu konunun Fransızcası hakkında biraz bilgim var. O yüzden onu yapsam iyi olur gibi geldi. Hemen yani büyük ihtimalle herkes onu seçecek ama olsun. Önemli olan herkesin ne seçtiği değil. Benim projemin ne kadar kaliteli olup olmayacağı. O yüzden bu konuda yapmaya karar verdim. Bu uzun sürecek. Bugün bitmez yani. Bugün on beş sayfa yetiştirmenin imkanı yok. O yüzden sadece ilk kısmını büyük ihtimalle size gösterebilirim projenin. Ama güzel bir şeyler ortaya çıkar diye düşünüyorum. Neyse, çok da vakit kaybetmeyeyim, hemen başlıyorum. Buradan böyle bulabildiğim birkaç tane metni okurum diye düşündüm. Çünkü direkt nasıl başlayacağımı bilemedim açıkçası. Biraz okuyalım bakalım. Şimdi ben birkaç tane metin okudum ve oradan kendime şöyle ana başlıklar çıkarttım. E, küresel ısınma ile ilgili. İşte ne var burada? Küresel ısınma nedir? Sebepleri, sonuçları, küresel ısınma hakkındaki istatistiksel veriler, Önlenebilir mi? Önlenebilirse nasıl? Ve fun fact dediğimiz işte e, bilgiler. Hani bunun pek fun'ı olmaz ama e, ilginç bilgiler yani küresel ısınma hakkında. O şekilde bir yazı hazırlayacağım. Tek tek bütün maddelerin üzerinden geçeceğim. Bu şekilde hani kendi kılavuzumu Türkçe hazırladım ama tabii ki ödev Fransızca olacak. Çünkü fizik dersini Fransızca görüyoruz. Bakalım o zaman hemen küresel ısınma nedir adlı başlığımdan başlıyorum. Onu bugün bitirsem zaten toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı başlığım var. Her birini bir gün yapsam zaten oluyor. O yüzden bugünü detaylı detaylı küresel ısınma nedir ona ayırıyorum. Fizik projesinin ilk kısmını bitirdim. Yani şöyle göstereyim. Küresel ısınma nedir sorusuna Fransızca bir cevap vermiş oldum. Yaklaşık iki sayfa sürdü. Eğer sadece tanımı iki sayfada yapıyorsam bence projenin sınırını doldurmakta zorluk çekmeyeceğim gibi gözüküyor. Ki bu bayağı güzel bir şey çünkü korkuyordum bir tık. Neyse şu an saat yedi civarında ve yemeğe kadar birkaç bölüm dizi izlerim diye düşündüm. Hala Friends'e devam ediyorum. on sezon olduğu için tabii ki bitmiyor. Yavaş yavaş ilerliyorum. O şekilde biraz vakit geçiririm, kafamı dağıtırım. Çünkü okul bittiğinden beri çalışıyorum neredeyse. Böyle kendime iyi gelecek bir şey yaparım diye düşündüm. Neyse çok vakit kaybetmiyorum çünkü hemen diziye başlamak istiyorum.
Surprise! Look who's back! Hey, Phoebes! Call security. Phoebes, uh, didn't you get fired? <laughs> I don't.
Evet, saat şu an dokuza gelmek üzere ve ben şu an elimde bir Fransızca kitap var. Şöyle bir şey yapıyorum. Daha dün başladım buna daha doğrusu ama işte bugün tekrar yapacağım. E, biliyorsunuz Fransızca biraz telaffuzu zor bir dil ve işte eğer çok sık konuşmazsanız Fransızcayı o akıcılığı, o diksiyonu kaybedebiliyorsunuz konuşma dilindeki. O yüzden ben de evde birileriyle konuşma şansım olmadığı için bir kitap alıp işte elime kitabı sesli bir şekilde okuyorum. Yani bu tabii ki doğru mu okuyorum, yanlış mı okuyorum kendim anlayamam ama en azından bir akıcılık, bir hız kazandırıyor bana konuşma konusunda. Daha doğrusu kazandırıyor dediğimde kazandıracak diye umuyorum. Daha ikinci günündeyim. Ama öyle bir şey yapıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim bunu. Kitabın konusu da astrofizik zaten. Ee, şey, evren ve uzay hakkında. O şekilde bir kitap, size de okuyayım biraz. Le spectacle de ciel. La nuit, quand il n'y a pas de nuages, une multitude de points lumineux brillent dans le ciel. Quelques-uns représentent des planètes qui
Tournent autour du Soleil et sont éclairées par lui comme la Terre. Tous les autres sont des soleils extrêmement lointains, des étoiles. Pour bien les voir, il suffit de se placer dans un endroit dégagé, à l'écart des lumières des villes. À l'œil nu, sans aucun instrument, on peut alors apprendre à les reconnaître, noter leurs différents éclats et le couleur ou suivre leur trajet dans le ciel.
Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Çünkü benim edit yapmam gerekiyor. Sizin bu videoyu cumartesi günü izlemeniz gerekiyor. O yüzden benim yetiştirmem için artık videoyu kapatıp edite başlamam gerekiyor. Yani kısacası bu video burada bitiyor. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Benim için verimli bir gün oldu. Böyle kamera karşısına geçince ben daha motive oluyorum. Günlerimi daha motive geçiriyorum. Umarım siz de izlerken aynı şeyi hissediyorsunuzdur. Eğer bu videodan sonra ders çalışacaksanız kolay gelsin, iyi çalışmalar. Başka bir video izleyeceksiniz de artık benden sonra. İyi seyirler diliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.